Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, atkılar, şallar yapabileceğiniz çok kolay bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle yeleklik ip kullandım. Orta kalınlıkta, lila renginde. üç numarada şişim var. Şimdi örneğimizin bakın ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Örneğimiz için hep çift ilmeğe ihtiyacımız var. İki ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Hemen e, örneğimize başlayalım. Ara ara da böyle sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz. Şöyle örneğimiz burada dururken hemen biz de devam edelim. Şöyle dursun. Çift ilmek dedik. Yani hep iki ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Yapacağınız modele göre lastiğini de kendinize göre yaparsınız değerli izleyicilerim. Sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği. Şimdi şöyle ilmeklerimi attım. Bir sıra arka yüzden böyle tamamını ters örüyorum. Hızlıca geçiyorum hemen. Birinci sıra olduğu için. Lastik yapsaydık hemen örneğe başlayacaktık. Ön yüzden de tamamını düz örüyorum. Bu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi bakın arka yüze geldik. Arka yüzde kenar ilmeğimden sonra şöyle iki tane ilmeğimin içinden bir doladım, iki, bir ilmek daha çıkarttım. üç ilmek. Yani iki ilmeğin içinden dolaylı yollardan iki ilmek içinden üç ilmek çıkartmış oluyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum bakın. Şöyle. Hep iki ilmek dedik, yani çift ilmek. Yani sıramızın sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Şöyle devam ediyorum. bir, iki, üç. Yine bir devam ediyorum. Bakın. bir, iki, üç.
Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde de kenar ilmeğimden sonra bu aradaki ilmeğin bakın şöyle yapıyorum. Sonra ipimi ön yüze aldım. İkisini bir alıyorum. Şöyle net görünsün diye bakın. Ve ipimi ön yüze aldım. Haroşa örer gibi iki ilmeği bir topluyorum. Şu ortadaki ilmeği en başa alıyorum. Sonra iki ilmeğimi kesiyorum. Bakın. Şimdi ortadaki ilmeğimi aldım. Bakın bırakmadım. İkisini bir kestim. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzün tamamını ters örüyorum sevgili izleyicilerim. O yüzden çok kolay bir örgü. Tamamı bakın ters. Bir sıramı tamamladım. Ön yüzde de tamamını düz örüyorum. Şimdi bu arkalı önlü saydığımızda iki sıra. Şimdi iki sıra daha aynı işlemi yapacağız. Arka yüzde ters, ön yüzde düz olarak öreceğiz. Sonra tekrar modelimizin kuruluşunu göstereceğiz ve videomuzu tamamlayacağız. Bakın aynı şekilde ters örüyorum. Bundan harika atkılar, bebek takımları da yapabilirsiniz. Şimdi ön yüzdeyim, bakın bir sırada düz örüyorum. Şöyle. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Hemen e, arka yüze geldiğimiz zaman tekrar modelimizin ikincisini anlatacağız. Hızlıca hemen geçiyorum. Şimdi arka yüzdeyim değerli izleyicilerim, bakın. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimin içinden dolaylı yollardan üç ilmek çıkartmıştım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Her videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi sıramı tamamlıyorum.
Bakın. Hemen üç ilmek. Şimdi de ön yüze geldik. Ön yüzde de bu ortadaki bakın ilmeğimizi şu şekilde aldım. Sonrasında iki ilmeği bir kestim. Yine ortadaki ilmeği aldım. İki ilmeği araşı örer gibi bir kestim. Ve sıramı böyle tamamlıyorum değerli izleyicilerim. Önce şu ortadaki ilmeği aldım en başa. Sonra ikisini bir kesiyorum. Modelimiz bu şekilde. Arka yüzün tamamını ters örüyorum. Şöyle. Ben böyle sıramı tamamlarken siz de e, sizler için örmüş olduğum parçayı görüp ben de sizin ördüğüm parçayı gösterdikten sonra videomu tamamlayacağım. Arkalı önlü dört sıra, arka yüzde ters, ön yüzde düz örüyoruz. Yine modelimizi diziyoruz değerli izleyicilerim. Bakın. Şöyle. Liladan da bu şekilde. Bu da beyazdan. Umarım örneğim anlaşıldı. Bugünlük bu kadar sevgili izleyicilerim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.